Ay öldüm vallahi anne. Kendi evimi el alem için temizledim, iyi mi? Öldüm ama yorgunluktan değil, vallahi değil. Kederden.
Haklısın kızım, ne diyeyim, ne diyeyim?
Bitirdim. İşte bir soluk markete gittim, şunları aldım. Sonra da soluk soluğa doğru Emre'ye okula yetiştim. Atma onları oraya. Kaldır as onu.
Anne be, başka yer mi var? Nereye koyayım?
Be yok. Anne be yok. Kimseye yok.
Ben kendim gelirdim okulda anne. Sen niye geldin ki beni almaya?
Gelirdin evladım, gelirdin de. Az sonra adamlar gelecekler. Ya geldiklerinde seni aşağıda görürlerse?
Boyacının çırağıyım derdim anne.
Papaz her zaman pilav yemez oğlum, bakarsın.
Boş ver papazı şimdi babaanne. Sen akşama şöyle tereyağlı bir pilav yapsana.
Ah işte olacağı buydu. Canı çekti. İsteyecek. Allah'ım şu üç gün.
Üç gün, üç gün ama Kerim'e göre öyle.
Aman anne ne olur öyle söyleme, dayanamayacağım.
Babam, babam geldi.
Şşt, daha erken. Baban gelmez bu saatte.
Değil mi? Boyan derdi.
Anne geldiler galiba.
Bak şu duvara.
Ayağın kalk. Yenge bir dakika, daha yeni girdim.
Tamam.
Nereye, hangi duvara?
Şu duvara, şu. Tamam, geç. Şöyle ortaya.
Gel gel.
Hah, biraz daha çek. Evladım öyle konur mu onlar?
Nereye koyacağız?
Kaldır.
Oğlum yavaş.
Kaldır koy bir yere.
Şuraya mı?
Koltuğun üstüne. Koy bir yere.
Tamam sen çık. O ipleri falan topla aşağıdan. Tamam mı yenge böyle?
Ah, tamam. Her şey tamam galiba.
Tamam.
Tamam, en mühimi dedenin televizyonu kızım.
Çok şükür o da gelmiş.
Aa, dedem nerede yatacak anne? Bilmiyorum canım. Hele bir gelsinler bakalım. Küçük kızım, ev küçük. Dört kişi bu fındık kabuğuna sığar mı?
Yenge, tamam değil mi her şey?
Tamam galiba. Evet tamam. Teşekkür ederim. Siz gidebilirsiniz.
Sağ ol yengecim.
Mersi.
Sağ ol, sağ ol.
Anne.
Evet gidebilirsiniz artık.
Sağ ol yengecim, sağ ol.
Anne.
Tamam. Değil mi?
Tamam, tamam yengeciğim.
Anne ne var anne anne?
Ne para? Siz paranızı Erol Bey miydi? O onun.
Erol Bey'den, er, evet Erol Bey'den alacağız.
Ha.
Tamam.
E tamam. O gönderdi sizi değil mi?
Tabii yengecim, tabii.
E tamam o zaman.
Sağ ol yengecim.
Evet.
Sağ ol.
Ha.
Sağ ol yengecim, sağ ol.
Bir şey diyeceğim. Hadi güle güle.
Sağ ol yenge. Yürü lan.
Aa, beğenmedi parayı.
Kro herif. Anne, akşam oluyor, ne yiyeceğiz? Aa, şey yapalım mı?
Ay. Ne yapalım mı?
Hani gelirken aşağıda pizzacı gördük ya, pizzacıya gidelim.
Ha, pizzacıya gidelim. Deden bir daha iner çıkar bu merdivenleri çünkü. Evladım sen koş bir koş al gel hadi evladım.
Anne.
Evimize.
Anne ya, bu ev çok dağınık. Daha toplayacak mıyız buraları?
Ay yok kızım artık yarına. Şu masanın üstünü açar orada yeriz hadi evladım. Ay başım. Babanla deden gelir neredeyse hadi. Mızmızlanma.
Ah.
Gördün mü?
Aman baba dikkat et. Aman
Ne demek?
Ha?
aman aman.
Geldiler.
Merhaba sultanım.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun Leman yavrum.
Amirim.
Canım.
Hoş geldin babacığım.
Yeni evimiz teftişine hazırdır. Hadi.
Hoş geldin. Gel.
Estağfurullah evladım, ne demek, ben kim oluyorum? Siz beğendikten sonra ben mecburum sizinle oturacağım.
Aa, aşk olsun, aşk olsun baba.
Sığındım kapınıza evladım.
Aa, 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 ne biçim
Aman ne ne biçim konuşuyorsun
Şey
konuşuyorsun canım?
baba, hadi ya.
Gel.
yeni şey demek ki yeni ikametgahımız burası ha?
Bu da arkanda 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 ha, burası.
Dikkatli ol.
Geldi koltuk gelse tamam ha. Ee, Alev, şu malikanemizi anlatsana bana yavrum.
Buyur Alev'in dedesi. Bir tane küçük.
Ha?
Benim odam çok küçük ama idare eder işte.
O laf nereden çıktı şimdi kızım? Yürü, yürü bakacağız, yürü.
E anne, Allah Allah, inanmıyorsan bakalım. Peki.
Şımar. Koskoca kız oldu. Hala şımarıyor ya.
Bırak şimdi sen e, onu bari. Ben nerede yatıyorum ulan? Nerede yatacağım ben?
Burada yatıyorsun baba. Leman sana bunu hediye olarak almış. Salonda yatıp kalkacaksın.
Salonda mı yatacağım ben?
Hı hı.
Salonda niye yatayım evladım? Benim gözlerim zaten iyice artık perde kalınlaştı, katarak ilerledi. Olmaz ki evladım, ben salonda şey yapmamam yani.
Ya baba yapma gözünü seveyim ya.
Bir oda lazım bana. Efendim?
İçeride iki tane oda var. Alev koskoca kız oldu ya. Salonda o yatacak diye ya. Şey yap, anlayışlı ol ya.
Evet, evladım anlayışlı olmasına olayım da ben gece sık sık biliyorsun prostatta var, tuvalete kalkıyorum. Sağa sola çarparım, eve alışmadığım mekan olduğu için vazo kırarım, bilmem ne kırarım, çerçeve kırarım.
Hey, amirim senin ciğerin sağ olsun be.
Ali kızar.
Ne demek? Kırdığını ayrı koruz baba ya.
E ayrı koruz diyorsun ama Leman canımı okur, sen öyle söylemesi kolay.
Baba merak etme ya. Alışırsın, zaman geçer alışırsın hepsine.
Allah müstahakını versin.
Niye? Ne kusur işledik gene amirim?
Ne kusur işleyeceksin ulan? Sen kendin bizatihi kusursun zaten. Babacığım alışırsın diyene kadar şu gözlerini birkaç güne kadar ameliyat ettiririz filan demek işine gelmiyor değil mi senin? Ha.
Ya amirim be. Buraya taşımak için dünyanın parasını harcadık. Nakliye parası. Düğü. Sonra şey var, o kooperatif evinin senetleri var.
Ha.
Baba sonra ben seni öyle dandik bir hastanede nasıl ameliyat ettiririm? Benim benim yüreğim el vermez böyle bir şeye.
Da.
Ya. En iyisini bulacağım baba ya.
E, bırak ulan şimdi beni ayaküstü yeme. Dandik hastaneyim işte filan derken bu arada benim gözler dandik olup gidecek değil mi?
Of ya. Of, sinir oluyorum ya. Çok küçük oda, yatağa koysan dönecek yer kalmıyor.
Yok ya.
Ya yapma baba ya.
Gel değişelim senden.
Yapma baba.
Burası salon salamanje, ben ben senin odaya geçeyim, sen buraya geç. Rahat rahat dönersin. Genişmiş bak.
Aman dede sen de ya.
Ha.
Levancığım bu akşam ne yiyoruz güzelim?
Vallahi hiçbir şey yok şekerim. Dışarıda yiyeceğiz şekerim.
Aa pizza yiyelim mi? Hani gelirken gördük ya solda köşede.
Tamam.
Dede yer misin?
Ha?
Ne pizza dediğim bu lahmacun İtalyancası değil mi?
Ay dede amma geyik yaptın ha. Hani pizza var ya her zaman yediğim.
Geyik etinden mi yapıyorlar?
Ay baba.
Amirim sen şeyi pizzayı lahmacun niyetine ye. Hatta istersen şurup niyetine de birer bardak kırmızı götürürüz ha.
Kırmızı mı?
Kırmızı.
Bak.
Roze.
Ee.
Vay be. Ya, tamam mı lan? Nerede bu lahmacuncu, uzak mı?
Şimdi bana bak. Bu kapak meselesini halletmemiz lazım. Yani böyle güm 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 vurarak olmaz bu iş. Yani bir nevi bir parola gibi bir şey yapacağız, tamam mı? Şifre yani anne. Şöyle bir şey bak. İki güm güm, tamam mı? Ara. Bir daha. Yap bakayım oğlum. Evet. Çok güzel. Canan gel sen de yap.
Aman git Allah'ını seversen Kerim.
Ya ne oluyorsun Allah aşkına Canan? Ya benimki şeyden, tedbirden. Bak şimdi. Sokağın başında gittim, orada sotada bekledim. Bizim aşağıdakiler çıkar çıkmaz cumburlop apartmandan içeri. Tereyağdan kıl çeker gibi. Bu kadar basit. Sadece soğukkanlı olacaksın, o kadar.
Hmm, yani senin bu soğukkanlılığından benim kanım donacak. Ay çık yukarı, çık çık. Çık. Emre sen de şu merdiveni çek, kapat kapağı.
Ben merdiveni çekerim. Sen şimdi. Anne. Yiyecek bir şey var mı?
Olmaz olur mu canım? Her şey var. Baklava açtım, börek yaptım sonracığıma. Fırında kuzu dolması. Hmm.
Baba, aşağıdakiler pizzacıya gittiler.
Hı.
Vallahi ağzım sulandı.
Pizza? Hmm. Boş ver oğlum pizzayı ya. Şimdi şöyle ikişer tane lahmacun olacaktı ki of. Acılı açacaktık onu böyle önümüze. Birazcık soğan, birazcık maydanoz, hafif kırmızı pul biber, bir de yarım limon sıktım mı?
Vallahi be baba. Alalım mı? Nasıl aşağıda kimse yok. Ben bir koşu gider gelirim. Ha?
Canan, bizde şey vardı ya hani.
Hı. Ne vardı?
Ya boyacının hani bir parası vardı ya.
İşte orada.
Burada.
Ver bakayım. Tamam, şimdi demek ki bunun içinden biz adam başı ikişer tane lahmacun parası alsak. Ne eder?
Kerim.
Ha.
Onu unut. Ver bakayım şunu bana.
Niye?
O boyacının parası.
E tamam Canan, ben de bizim paramız mı dedim.
Demedin ama gözünü öyle bir diktin ki. Sen de öyle, babasının oğlu. Bak annen ne diyor?
Vallahi babaanne benim gözüm parada değil, lahmacunda.
Canan, bak ben de zimmetimize geçirelim demiyorum. Borç olarak diyorum güzelim, borç.
Ay, Laf anlamıyor musun sen? Unut onu diyorum. O boyacının parası.
Hayatım boyacının parası olduğunu ben de biliyorum. Borç olarak diyorum güzelim, Nuri Bey'den alınca ödeyeceğim.
Ay laf anlamıyor. Gerçekten sen laf anlamıyorsun ya. Boyacının parası diyorum. Ne demek istiyorum ben anlamıyor musun?
Canan sen de anlamıyorsun herhalde. Bende para yok. Sende de yok. Emre'de de yok.
Bende de yok.
Demek ki lahmacun da yok.
Her yer taraftan biri ya. Biraz düzelt be kardeşim.
Evet anne ya, her yer yani.
Aa, aa!
Of ya. Odama baksana tıkış tıkış yani girilmeyecek durumda. Of.
Leman, Leman kızım bana çeksat almışsın ha.
Aa.
Ne almış ne almış baba?
Evet.
Çeksat çeksat.
Çek yazdı ya çek yazdı.
Ne gülüyorsun lan? Dallama, kendin söyledin ya Leman sana çeksat aldı diye.
Bak baba bak böyle açılıyor bak. Bak dur.
Ay görüyor musun şu sarhoş?
Dur vallahi kim sarhoş?
Sen?
Terbiyesizlik yapmayın. Terbiyesizlik yapmayın.
Hiç kabul etmez.
Yok dur.
Soytarıya bak bak.
Dur bunun şeyi ne?
Dur babacığım dur böyle.
Şuna bak kızım.
Nasıl açılıyor ya?
Bir.
Ee? He.
İşte böyle.
Ben ben de böyle dedim zaten.
Ya.
Vallahi böyle dedim ya. Eh,
Onu ben becerebilecek miyim öyle lan gece?
biz yaparız. Her gece biz şey yaparız.
Artık susacak mısınız? Sesinizi kesecek misiniz? Herkes yerine. Yatalım artık, ay kafam şişti be. Yarın toplarız, buralar böyle kalsın.
Şu televizyonun fişini taksaydınız.
Yarın mı? Ben yarın işe gidiyorum.
Ben de okula gidiyorum vallahi.
Ah canım, zor gidersiniz. Yarın pazar, başeğmezler. Hiçbir yere gitmek yok, evden çıkmıyoruz. Evi toplayacağız. Hadi kalkın. Kalkın yatıyoruz hadi.
Buyurun bakalım. Hapislik başladı.
Hapislik mi? Ne hapisliği canım?
Duymadın mı? Yarın pazar, bütün gün evde oturacaklar. Bu da demektir ki biz bu tavan arasına tıkıldık kaldık. Hapisiz burada, hapis.
Hapis.
Hapis tabii. Bu çocuk okula gidecek mesela.
Canım yarın pazar. Yarın okul yok ki.
Öbür gün de pazartesi okul var ki.
Hı, sen işe gideceksin, ben işe gideceğim.
Tamam sen işe gitmeyi ver.
Aa, nasıl böyle şey söylersin sen Kerim? Borç gırtlakta, maaşın hacizli. Nasıl işe gitmem? Prova yapacağım, ölçü alacağım.
Hayatım bak, Nuri Bey. Yani bizim patron. Pazartesi günü geliyor. Gideceğim Nuri Bey'e. Nuri Bey diyeceğim. Bak diyeceğim. Ben diyeceğim. Size diyeceğim. Bunca yıl hizmet ettim diyeceğim. Siz şimdi diyeceğim. Bana...
Şekerli çaya diyeceğim, ekmek banmaya diyeceğim, buyurun diyeceğim, Allah'ım diyeceğim, şu oğluma diyeceğim, akıl fikir ver diyeceğim.
Anne. Bak ne diyeceğim.
Ay!
Aman, aman, anne, anne. Canım sinirlenme. Tamam, tamam sinirlenme. Emre.
Hı.
Kapak kapandı mı?
Kapandı.